Güzel. Hadi kalk. Güzel. Hadi kalk. Hadi video çekmeye gidiyoruz. Hadi yoga yapacağız.
Gelmem.
Hadi. Güzel.
Hı? Furkan.
Hı.
Hadi.
Hazırlanıyorum şimdi.
Hadi. Ne giydin sen? Kat kat giymişsin, bir saçma sapan renkler böyle.
Hayır, soğuk. Ondan dolayı yani. Sabah sabah mal oldum ya. Karı bokunu yemeden diyorlar ya. Bu arada hafiften yağmur var. Evet, biniyoruz ve gidiyoruz. Nasıl 4.30'da kalkmak?
Güzel bir yandan ama ilk başta çok zor oluyor.
Alışıyorsun.
Bir günde mi?
Bir ömür. Saatin 4'ünde biz ne yapıyoruz ya?
Nereye gidiyoruz şu an?
Evine gidiyoruz.
Kimin evine?
Bizim o günün sesleneceğim balkondan. O gün!
O zaman yolu kaçırdım bu arada.
Nasıl kaçırdım?
Geçtik.
Bizde R yok.
Nasıl yok?
Sesleneyim mi?
Hayır, bu saatte.
O gün!
Cama insanlar çıkarsa ya.
Çıkarsa çıksın ya, ne olacak? Biz isteğimizi böyle alırız. Günaydın.
Ne oluyor ya? Bu saatte çekim mi olur?
Ne oluyor ya, devri bitti.
Olduğu kadar. Abi bağır.
O gün binsene arabaya.
Bağırma Allah belanı.
O gün.
Abi rezil ediyorsun apartmana valla. Abi kahve içmemiz lazım sanki.
Nerede buluruz bu saatte kahveyi?
Şer.
Bu ne?
Sen ne içiyorsun?
En pahalısından.
Nasıl yapılıyor? Blond diye hafif mi içiyor?
Blondie ne?
Blond mi?
Blondie?
Oğlum hafif mi içiyor? <laughs> Dark sert olduğuna göre bu da hafiftir.
Bilmiyorum.
Yer ıslak bu arada. Bir çekme. Çekme.
Ay korktum be.
Gizem kalk kız.
5 dakika.
Kalk kalk. Video başladı hadi. Kalk.
<laughs>
Nasıl ısınacağız? Koşalım, ısınalım. En iyi ısınma tekniği koşmak. Öyle kendi etrafında koşarsan ısınırsın.
Sen niye koşmuyorsun?
Sen koş, ben ısınacağım. Kızım mikrop.
Ne yapıyorsun?
Yoga hareketlerine bakıyorum.
Tamam. <laughs>
İğrenç bir insansın ya.
Bak sen bak, ben biraz uyuyayım.
Evde yapılabilir diyor, tamam mı? Böyle bir hareket.
Furkan biz evli değiliz ama.
Bunu yapacağız, tamam mı? Yapabildiğin, yapamadığın yerde kardeşim olmuyor. Olduğu kadar zaten bizim konseptimiz bu.
Olduğu kadar o zaman.
Ana olmuyor.
Olduğu kadar diyeceğim.
Sen yapabildiğin...
<laughs>
Aha amca geldi. Demez mi şimdi katılalım mı size gençler diye?
Bence demez. <laughs> Hadi ısınalım.
Bunu yapınca sakatlanmayacağım mı şimdi? Ya benim bildiğim yoga şudur. Biz çocukluğumuzdan beri böyle biliriz. Şudur.
Bir kere.
Om.
Ne yapıyor bu?
Kanki selam. Bak ilk hareketimizi gösteriyorum. Ayak önde. Beni izle. Bu. Soldaki ayak önde. Ve kollarını şöyle tutuyorsun. Kurt bakışı yapıyorsun. Kurt nasıl bakar?
Ne bileyim ben.
Gizem, kurt nasıl bakar? Kurt lan.
Ya ben her gün kurt mu görüyorum?
Keskin bakar, anladın mı? Kurt.
Bence de. Başka zorlaştı.
Tamam, ikinci hareketi gösteriyorum. İkinci hareket ben zaten daha önce yapmıştım. Sen yap peşinden ben. Omuzun çıkarsa ben sana direktif vereceğim. Kaldır popoyu. Kolları düz itiyorsun. Başını biraz daha yapıyorsun böyle. Heh, aynen. Bu. Ben de yapayım. Bu basit. Evet. Bu çok zor bir hareket.
Niye ben deniyorum bir tek ya?
Bak omuzuna falan çıkarma. Ama öne doğru çıkmıyor senin omuzun. Sağa doğru çık.
Ah çok az durdum ama. Bir saniye durdum yani. Bence sayılır. Hadi sen yap şimdi.
Tamam ya, böyle işte.
Karşıya bakıyorsun. Vay.
Ana.
Yapma o hareketi, yapma.
Bak.
Efekan yapma.
Sakatlanacak.
Şovdayız.
O hareket zor bir hareket.
Bak şimdi şu var. Uçma hareketi. Şimdi buradan sonra çift kişilik hareketlere geçeceğiz ama bu bir ısınma hareketi. Oğlum bunlar basit hareketlermiş. Millet buna para mı veriyor?
Sen
Evet yaptım. Artık çift kişiliklere geçelim hadi. Hareketimiz belli. Yoga'nın ilk başlangıç hareketi bu. Bu. O benim tersime hareketi yapacak. Bileklerimden tutacak.
düşmezsin değil mi?
Düşmem.
Oldu mu?
Ne bileyim ben hareketi bilmiyorum ki.
Aa baksana. Hızlı gel. Bakmıyor musun?
Ben çok rahat.
Şimdi oldu. Bravo. Alkışlayın.
Şimdi ikinci hareketimiz var.
Güzeldi. Aa bunu evet yapmak istiyordum. Hadi gel.
Evet.
Getir ayaklarını. Kaldır. Bu ne?
Kaldırıyorum. Kalkıyor mu oğlum?
Kaldır şu ayağını. İyice kaldır ayağını. Dizlerini kır.
Lan.
Ah!
Yırtıl dedim.
Zorlanıyorum oğlum. Açık havada da koktu zaten bu arada.
Bence bu hareketi yapmayalım.
<laughs> Yapmayalım.
Tamam yok bir şey olmaz.
Kaldıramayabilirim.
Kaçtı o. O bir defa geldi kaçtı. Bak böyle başla. Tamam uzat ayağını. Ben de böyleyim. Düz de tamam. Şimdi belden yukarı doğru kalk. Oğlum bu hareketi yapmamız lazım. Bunlar imkansız yoga hareketleri. Bak yoganın en temel hareketi buymuş bu arada. Kaldır ha. Ha <laughs> dur dur. Dur bacağı dik düzde. Düzde. Düzde.
Ya düz şu an.
Düzde. Bacağı kısa kalıyor onun.
Hayır düz ya. Ya kameraman bey. Düz değil miydi bacağım?
Kameraman ne ya? Güzel bir hareketimiz geldi. Bakmak ister misin?
Bilir miyim?
Bu imkansız size ya.
Bence yapılabilir ya.
Yapılabilir. Net yapılır.
Ama nasıl yapacağım? <laughs> Ya kaldıramıyorsun.
Oğlum ağırsın ağır. Bunlar 40 kilo kadınlar.
Haydi. <laughs> Girme.
Hadi.
Oğlum salsana kendini artık.
Sana güvenemiyorum. Odaklan. Dengeyi koru.
Tamam, bana güven.
Sendeyiz çünkü, tamam mı?
Bana güven.
Şu eline destek alacağım. <laughs> Çok sallanıyor.
Oldu mu?
Oldu.
Ama Süpermen yapacağım. Yaptın mı Süpermen? Tamam. İmkansız bir şey yok arkadaşlar. Her şey başarılabilir.
Bu arada yaptığım zaman kendimi güzel hissediyorum.
Zor bir hareket.
Koyalım ayaklarımı.
Yani ben şuyum.
Tamam. Ya bu ne? Kaldır şurayı. Kaldır. Kaldır popoyu. Ben nasıl durayım böyle?
Gizem bununla senin omuzun çıkar ha.
Kaldır poponu.
Ya kalkmıyor kızım, kalkmıyor.
Kaldır. Kafanı dışarı veriyorsun böyle. Bununla... <laughs>
Abi ben yapamıyorum madem böyle durayım, sen benim üstümde öyle dur.
Olmaz. Fotoğrafta böyle bir şey var mı?
Niye olur?
Yok.
Yok evet ama ben yapamıyorum. Sorun bende. Hayır, es geçmeyeceğiz.
Furkan bunu yapamadın. Buradan 0 puan veriyorum sana.
Tamam. Sen onun tersini yapacaksın. Sporcu fiziğim buna müsaade etmiyor.
Kaslarından dolayı yapamadı arkadaşlar.
Ya bodyci insan bunu yapamaz.
Furkan bu hareketi yapamazsın.
Ben yaparım.
Ben hareketimi yapıyorum. Gerisi Furkan'da.
Sen gör hareketi.
Ayaktaki Furkan bu arada.
Amuta kalkacağım. Bir bacağını bir ayağımı oraya değdireceğim.
Aa.
Ne oldu? Geçti. <laughs> Ama ya benim düşebileceğimi tahmin etmen lazım.
Furkancığım benim sırtım var ya, ayağımı sırtına koyarsın. Bodozlama diye girdin yani.
<laughs> Bak düşmemek için kendimi çok tuttum ama
Düşme doyamadım, dipsiz kuyumdun.
kollarım derman vermedi. Aa bak tam benlik, ben yapamıyorum ya bunu. Gizem bunu yapıyor.
Bakayım.
Ben alttayım. Gizem üstümde bu şekilde. Bak.
Tamam, bunu yapabilirim.
Bunu yaparsın. Evet yapıyoruz.
Kalça yukarıda. Evet.
Tamam bu.
Tek mi çift mi?
Çift. Ay sırtım kırılacak. Hayır.
Eğileyim sonra kalkarım ben.
Hayır düşerim.
Lan ilk önce getir sonra ben kalkacağım. Ellerini ayaklarını tut.
Düşeceğim.
<laughs> Dur.
Düşeceğim.
Dur.
Bırak.
Dur. Ellerini ayaklarını tut.
Elinle siper et.
Tutsana ayaklarını.
Kaydım ama bir yere tutmuştum.
Hadi hadi gel.
Ay omuzum çok sakat bir yerde şu an Furkan.
Ha omuzun tamam o zaman. Omuz problemi var arkadaşlar. Gerçekten çıkıyor bildiğin.
Yani o...
Ondan sonra hastaneye falan uğraşıyoruz.
Furkan.
Olduğu kadar. Bunu yapıyoruz.
Çünkü bir yerde
Abi o neydi?
Çocuk düştü. Nereye koyduğunu anladın.
Anladım, hadi yap.
Sen de gör kamerayı.
Bak şunu yapacaksın.
Dizime koyup bak.
Şu.
Bak tamam ben onu yapıyorum. Sen de böyle dizine koyuyorsun. Böyle yapıyorsun.
Ben
Allah'a şükrediyorsun. Benim kocam dağ hani.
Allah'ım şükürler olsun bu dağın tepesindeyim.
taşıyabilecek misin beni?
Taşırım. Ya squat basamıyorum ama yaparım. Allah dağına göre kar vermiş. Dur.
Bu hareketi zorlaştıracağım. Yap, devam et. Sakın kıpırdama.
Hayır, hayır. Yapma onu.
Sakın kıpırdama.
Yapma onu, bak düşeceğim.
Düşmezsin.
Korkuyorum artık, fobi oluştu bende.
Evet arkadaşlar, bir ufak mola vereceğim. Kahve molası. Devam ediyorum.
Şık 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 şık.
Çap çap. Soğuktu diye bununla takıldık. Artık kaslı vücudumu göstermenin zamanı geldi. İlk hareketimiz çok basit. Hareketi Mertcan Bahar'dan çaldım. Göremedim çünkü hiçbir yerde. Parmağının ucunu tutacaksın. Çok basit. Patlatma da. Ben yaptım. Tek eline değil, tek eline.
Aa, çok acıyor ama şurası çok acıyor.
Acıyor tabii. Esnek değiliz çünkü. Geçiyorum diğer harekete. Hareket çok basit. Sırt sırta veriyoruz ve birleştiriyoruz.
Kolları birleştiriyoruz.
Saldırmıyorsun beni. Havaya kalksana biraz.
Hayır ya. Fotoğrafa bir bakar mısın Furkan?
Bakıyorum. Tam böyleyiz işte. Omuzun çıkmasın.
Kollarını o zaman biraz geriye ver. <laughs> Bak.
Tamam, dikkat et. Tamam, yaptık zaten.
Oldu mu?
Oldu oldu.
Olduğu kadar.
Oldu oldu, bacağım kalflarım atıyor.
Başka ne var?
Sandalye pozisyonu. Normal böyle oturuyoruz sırt sırta. Tamamen dik.
Sen dik değilsin ki şu an.
Dikim. Yani şöyleyim.
Değilsin.
Aynen böyle.
Ama sırtımız değmiyor ki.
Değecek. Buralarım var ya nasıl sızlıyor biliyor musun? Anlatamam. Değil sırtını. Aynen öyle. Destek al. Tamam, dur dur.
Aa, çok zor.
Bırakma. Bırakma sakın. Tamam. Bu.
Ama zor bir hareket.
Ama zor ama alıştık. Hareketi geçiyoruz. Hareketimiz bu. Sen yatıyorsun, ben üstündeyim.
Furkan, sakın burnumu kırma.
Tamam.
Bu ayağını kaldırdıktan sonra tamam ama hemen değil, dengeni
Onu kaldıracağım. Tamam, dengemi tutuyorum. Ayağımı tutman lazım. Ayağımın altını tutman lazım. Alttan. Ha.
Emin misin?
Evet. Kaşınıyor.
Bence birlikte.
Nereden tutarsan tut. Sıkı tut ayağını. Çok sakat bir şey yapıyoruz bak Gizem. Gizem düz durması lazım ayağımın. Öyle nasıl dursun? Ya şöyle durması lazım bak.
Dur. İşte bu.
Yes! Oldu. Tamam, şimdi popolarımız birbirine değiyor. Bacaklar birbirine yakın.
Poponu itme beni.
Aşağıdan, aşağıdan.
Attın.
Aa!
<laughs>
Çok acıyor oğlum. Bir daha yapmamız lazım onu.
Hadi tekrar.
Tamam, kollar birleşecek.
Ayakları
Sonuna <laughs> kadar birleşecek. Dur, dur düşüyorum.
kırma.
Tamam. Bak böyle duracağım.
Bak dizlerini kırma.
Tamam, kırmıyorum, düz. <laughs> Ha, tamam, bence oldu. Bence oldu. Zor bir hareket. Gizem, bana güvenmen lazım. Başka şansın yok. Bu çok zor bir hareket.
Görmüyor.
Bana güvenmen lazım. Şuyum, ayağımın üstüne basıyorsun. Sol elim yukarıda. Senin iki elin açık. Sağ ayağını veriyorsun bana.
Uza uza, öne doğru uza.
Tutabiliyor musun beni?
Yavaş yavaş uza.
Tutman lazım.
Tutuyorum şu an.
Yavaş yavaş uzuyorum. Sıkı tut. Aa!
İşte gidiyorum.
Tek elle tuttu değil mi? Olmaz. Neyse tamam, yaptık. Olduğu kadar.
Olduğu kadar. Olduğu kadar.
Olduğu kadar. Bu kadar yaptık, bu kadar oldu.
Yapacak bir şey yok.
Sen de diğerini.
Telefonu bir bırak ya. Kayıyor.
Ver.
Kayıyor, kayıyor. Will always love you.
Zor hareketler, evet.
Olduğu kadar.
Son iki hareketimiz kaldı arkadaşlar. Birisi bu. Şu.
Furkancığım bir durur musun ya?
Tamam dur.
Furkancığım bunu tamam mı? Bak sinirleniyorum artık, yeter ya. Kadının sağ bacağı senin sağ elinde. Vallahi yapışacağım yere ya.
Hadi.
Vallahi ilk videoda hastanelik olacağım. Şu bacağın niye böyle duruyor?
Destek alacağım, sonra uzatacağım onu.
Sen onu sonra uzatma, ben yere yapışacağım biliyorsun değil mi?
Tamam. Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Sırt üstü düşme. Dur, dur, dur. Ayağın kokuyor.
Hadi.
Çimen kokuyor ama pis değil.
<laughs> Beni direkt havaya kaldırmaya çalışıyorum.
Hayır ya.
Dur, dur, bir dur, bir dur. Çıldıracağım ya. Beni kaldıracaksın. Ayağım da sende. Olmuyor, olmuyor.
Olmuyor abi. Son hareketimizi deniyoruz ve bitiyor.
Hareketi gösterebilir miyim o gün?
Göster.
O sırada Furkan deneme yapıyor. Furkan dirseklerinden güç alman lazım.
Tamam, alacağım. Gel. <laughs> Olmuyor. Olmaz o.
Bakayım, merak ettim.
Mümkün değil. Yoga gerçekten zor ama çok keyifli. Hele sabah 4.30'da kalkıp sabah 5'te 6'da buraya gelmek, doğayla iç içe olmak apayrı bir şey. Haydi bir gelelim yapalım. Çok keyifli dakikalar geçirirsiniz. Çift olarak yorulduk.
Ve acıktık.
Güzel bir kahvaltıyı hak ettik diye düşünüyorum.
Evet.
Hadi gidelim yiyelim.
Hadi.
Daha fazla uzatmayalım. Etrafımızı köpekler sardı. Camı açma bence bu arada. Böyle bir şey yok. Süper.
Bu ne şimdi Furkan? Daha ne sağlıklı şeyler yiyecektin?
Çok sağlıklı. Ne var?
Bu mu sağlıklı?
Evet. O ne? Aşkına sağlıklı diyor. Ben hiç değilse yağ alıyorum. Vücudun yağa ihtiyacı var çünkü, anladın mı? O sağlıksız. Sağlıklı yiyeceksen börek yiyeceksin. Ama böreği gömeceksin. Sağlıklı yemek böyle olur. Olduğu kadar.